Hepinize merhabalar. Yepyeni bir Age of Civilization iki videosuyla karşınızdayım. Dulkadiroğulları serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoya geçmeden önce bir like atmayı, yeni kurduğumuz Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Ve en önemlisi abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olmanız cidden çok önemli. İlerliyoruz. bin aboneye yaklaşmaya çalışıyoruz abi. Onun dışında e, yorumlarda düşüncelerinizi, önerilerinizi belirtebilirsiniz. Geçen bölüme daha bak şu videoyu çekerken e, yirmi dört saat geçmedi. yirmi dört saat geçmeden kırk like geçti. Eğer bu videoda yirmi dört saat geçmeden otuz like geçerse yarın gene video atacağım. Zaten üç gündür. Yani like hedefini geçti. üç gündür. üç gündür de atıyorum abi videoyu. Geçen bölüm e, Karamanoğullarını, pardon, e, Akkoyun'u, Karakoyun'un bize bağlı olan sınırlarını ve de Timur'un bize bağlı olan sınırlarını aldık. Bir saniye. Şu Taberistan'ı ve abi bayrağını değiştirin dediniz bana rengini. Çünkü renkler çok karışıyor harbiden. Şöyle bir açıklaştıralım. Tamam, şimdi aşırı derecede. Bir de şehir isimleri değişiyormuş galiba. Aynen abi. Şehir isimleri taktiğimiz hiçbir işe yaramıyor abi. Şehir isimleri geri geliyor yerine. Eski isimleri. Bu kötü oldu bak. Şimdi burada çok fazla bir düşmanımız kalmadı abi. Bu yüzden artık Karamanoğullarını ve de Osmanlı'yı yok etmek üzerine oynayacağız oyunu. Gücün otuz sekiz bin ekonominin var. Gel abi. dokuz bin askeri tutamazsın sen. Gerçi tutar. Bir yerden ordu basmıştır. Gene bizi oyalar, o yüzden askerimi harcamayacağım. Başkentinde olabilir bak. Savunmada kalacağım burada bir tur. iki binlikle. O iki binliği çok parçalamak istemiyorum. Olmadı sonraki tur parçalarız. Yapacak bir şey yok. Evet abi buradaymış. Şimdi dediğim gibi abi bir yerde toplamıştır. Her zaman böyle ya. O yüzden artık çok zorlanmıyoruz anlamakta bunu. Ya dediğim gibi abi azıcık akıl kullanırsan oyun oynuyorsun zaten. Çok fazla bir şey yapmana gerek yok. Aşırı derecede yüz I Q olmaya gerek yok. Osmanlı'yı içimizde bıraktık bir kısmını abi. He. Orada da askeri varmış. Yani başkentte de dedik de bu kadar olacağını tahmin etmedik yani. İyi, güzel savunuyorsun reis, helal olsun. Dişli rakip lazım sonuç olarak. Bize de şu dönemde. Şu dokuz yüzlü, pardon, şu dokuz yüzlü şuraya yollayalım. Şu altı yüzlük direkt şuraya gitsin. Binliği ikiye bölelim. Şöyle ortalama olarak bölelim abi, yaklaşık olarak. E, şu altı yüz doksan üçlü saldırabilirdim aslında üç yüz üç yüz olarak. Neden yapmadım ben de bilmiyorum abi.
Neyse artık. Aha. Uçak dibimizden geçiyor sanki abi. E, gerçi Atatürk Havalimanı'na yakın bura. O yüzden. Öyle. Abi nasıl asker basıyorsun bu kadar hala? Peki. Bunu sorabilir miyim? Hak var bence bu kadarını sormakta. Çünkü yok oldun yani öyle. Senin devletin kalmadı. Sen bir devlet değilsin artık. Hakkın yok abi basmaya. Nasıl basıyorsun anlamadım ki ben seni ya. Helal olsun. Dişli rakipsin, aferin sana. Ama yok oldun yani sonuç olarak gene de. Bununki birazcık dinozor dişi olmuş olabilir. Ya nereden basıyorsun abicim? Parayı nereden buluyorsun kardeşim? Parayı nereden buluyorsun? Allah rızası için bana bir açıklama yap oyun ya. Bu kadar parayı şu devlet nasıl buluyor ya? Ya yok yok, adamın devleti yok. Devlet nasıl buluyor diyorum abi, devlet değil ki. Lan köyden, bizim köyden daha düşük ekonomileri var adamın neredeyse artık. Yok yani abi, ekonomi denilen şey yok. Nasıl yapıyorsun? Adam rahat ya, beş yüz altı yani açıklayamadım dur. beş yüz altı yüz şer olmadı tam olarak ama beş yüzer altı yüzer ordular basıyor. bin basmış lan, bin. bin basmış, bin. Kendine ait bir eyaleti bile yok. Pardon, ee, kendine ait olan bir eyaleti var sadece. Yanlış dedim. Yani abi bilmiyorum. Diğerleri işgal altında. Zaten. Ne kadar puan var abi? kırk altı. Zaman kaybetmek istemiyorum. Şurayı da bana ver. Şu kadar versen aslında yeter. Yeter ya bu. Sal bana savaşı. Tamam. Çok zorlamayacağım. Uğraştıracak öbür türlü. Namussuz gene uğraştırdı. İyi büyüdük, iyi büyüdük. İyi büyüdük. Bu konuyu buradan na-, nasıl getirdim lan? İyi büyüdük dedim bir anda. Evet abi, şurada orduyu yeniden topla bir. Kimin üzerine yiyeceğiz bu sefer? Tabii ki de. Şurada bir devlet var, ona bakacağım abi. Ya buraya hep altın orada girdi ya. Çok şey oldu. Sıkıntı oldu. Altın Ordu'nun buraya gelmesi. Oradan Ceneviz'i yok edebiliriz. Şurada bir hakimiyet kurmak istiyorum aslında. Aslına bakarsanız. Yani buradan ben Çerkesya'ya yürüyecektim abi. Buradan da e, Kırım ile birleştirip ben burayı az önce Venedik mi dedim yanlışlıkla bilmiyorum da. E, böyle Ceneviz dedim, tamam doğru dedim. Ceneviz değil mi? Aynen. Böyle buradan bir bağ kuracağım abi. Yani böyle bir şey yapmaya yapmak istiyordum ama Altın Ordu çok güçlü. Ekonomin kaç senin? otuz ne?
dört beş eyaletli mi? He. He. Karamanoğulları'nın kaç tane eyaleti vardı az önce ya? Ne? Ha, Napoli'ye baktık. Bak. altı bin ekonomisi var. beş eyaleti var ya. Ne yaptın sen? Kutsa, kutsanmış toprak mı? Ne oğlum orada? Lan Hristiyansın anladık da abi, Papa mı kutsadın? Ne oldu anlamadım ki. Ortodoksun lan sen. Sen kim oluyorsun oğlum? Senin kelleni alacağım hemen. Sen bitti. Sen o kadar asker basarak ömrünü, savaş sebebini buldum abi. Ömrünü tüketti. O kadar asker basarak. Savaş sebebi bana uzak olmasına rağmen sınırımı tehdit ediyor. Öyle bir şeyler işte salladı. Şu an dünya sıralamasında sekizinci ligden beşinci lige yükseldik abi. Bu alemde sekiz abi. Rodos bu arada şeyin o geçerken orayı da alabiliriz. Neydi bu devletin adı ya? Heh, Nakşa. Geçerken burayı ya da dönerken alalım abi. Giderken almayalım. İnşallah bilet sadece gidiş değildir bizim. Şu sağ üstteki harita modunu bir kapat. Şimdi easy yerden başlayalım ya abi. Bir kolay yerden başlayalım. Sparta. üç bin Spartalı abi. Gene tutamadılar beni. Tamam, sorun yok. üç bin askerini kaybetti. Şimdi bir beş bin çıkarmış. yüz. Heh, tamam. İşte tamam abi. Bunu, bunu yolladın ya. Benim içim öyle bir rahat etti ki şu an. İnşallah rahat eder. Edemezmiş. Hakkım yok mu lan benim içimin rahat etmesine ya? Yok mu lan benim hakkım? Ya ben ben ne yaptım lan, günah? Günahım ne ya? Alır mıyım orayı? Mükemmel. Tamam. Hemen tutun abi orayı. Geliyorum. Orduyu getiriyorum. Şu, şuradan paralı asker basabilir miyiz? Basamayız tabii ki de. Olur mu hiç öyle şey yani? Olur mu hiç öyle şey belki? Nakşayı alsaydık yolda azıcık bir şey. otuz bir. otuz bir asker. Bu adam çok basar yalnız he. Ha, basmadı hala. otuz bir ikiye böldü abi ama otuz bir ikiye bölünmez yani sonuç olarak. Tam olarak eşit bölmedi. Asal sayı. otuz bir asal sayı, evet. Şöyle hemen şöyle şöyle. Atina'ya daha çok yolluyorum abi, başkent. Aslında Sparta daha sıkıntı ama biz Atina'ya yollayalım hadi. He. Verilere baktım da ne olduğunu anlamadım. Bölgedeki nüfusu gösteriyor galiba. Bizans'ı da alırız abi buradan. Tamam. Şeyin de sonuna geldik Atina'nın. Atina iyi direndin. Son nefesini verdin. Allah razı olsun. Ege'nin hakimi de. Hatta o zaman Ege değil Akdeniz. Akdeniz'in hakimi. Kolonize. Nereye tıkladım ben? Ha, okey. Tamam, sorun yok.
Amerika'da bir kolonizasyon falan yapar mıyız acaba ya? Deneyebilirim. Oyunda çok fazla konu, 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 kolonizasyon, kanalizasyon abi. Oyunda çok fazla kolonizasyon yapmıyorum. Hatta hiç yapmıyorum. Ama deneyebiliriz. Bu arada tüm yetmiş bin lira harcadım lan şeye. Yuh be abi, yuh be. Altın lan. Hayırdır? Birader ne yapıyorsun? Karaman, Karaman benim hakkımdı. Ha. Altın orada abimizsin. Sana salalım hadi. Yani biz, biz istemesek alamazsın bu arada yani. O kadar güçlüyüz. Ben sana onu söyleyeyim. Bak. Ben beşi... Ha sen üçüncüsün. Tamam. Abim saygılar. Bizans. Savaş. Bizans bittin kanka, haberin olsun bu arada. Ben önceden diyeyim de. Ve Bizans'ın da sonu. Dünyayı Rumlardan temizledik abi. Trabzon Rum'u da biz aldık. Atina'yı da biz aldık. Ee, Bizans'ı da biz aldık. Bir de Nakşa'yı aldık mı? Nakşa bilmiyorum hangi şey. Nakşa hakkında bir fikrim yok. Ama onu da alalım yani. Ağlamaz arkadan. Abi asimile et, hepsini et. Oh mis gibi abi. Bak para hala duruyor. Hareket puanı hala duruyor. Artık ekonomimiz var. Şuradan hemen bir vergi gelirine bir tık daha ver. Ekonomimiz var abi. Hareket puanımız var. Paramız var. Ordu da basabiliyoruz. Nüfus var. Asimileler de halloluyor şu an. Bir sorunumuz kalmadı çok şükür. Evet. Nakşa. Sen gel bakalım. Venedik. Sorun yok. Sonraki bölüm onunla da savaşırız. Seni bir yok edelim önce. Nakşalar önden abi. Tamam. Venedik yok oldu abi. Ay Nakşa. Nakşa'yı bir barış anlaşmasıyla kendimize bağlayalım. İnşallah Venedik'te çıkar savaşta kabul eder. Kabul et. Etti. Bu kadar. Nakşa satıldın. Kanka satıldın. Haberin olsun yani, söyleyeyim de. Çok iyi bir dost yapmışsın kendine. Neyse gençler, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya like ve yorum yapmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı, Discord'a gelmeyi ve düşünce ve önerilerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.